Oh be, çok güzelmiş.
Ben de videomda koyayım.
Çok yoruldum ya. Biraz eve gideyim. Ah.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adıma gittim ya.
Efendim biraz uzanın ya.
Evet ya.
Biz de yemek bakalım biraz. Sen git yemek yap.
Koruma sen de git. İkiniz de yemek yapın. Oh be, dünya varmış. Yemekte ne var?
Ayran ve dürüm var komutanım. Hataylı dürüm.
Of, en sevdiğim.
Hatay soslu tavuk. Yam yam.
Çocuklar kimse var. Hayır, hayır, hayır. Özür dilerim.
Ya
Yapma ne olur, yapma. Yapma, yapma.
Sene mi yapayım lan? Hayır lan olabilir sen. Vurdum vurdum. Hayır.
Hayır, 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 hayır. Bismillah, bismillah. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar vurduk adamı.
Vurduk adamı.
Bayılmış.
Ve Ömer.
Kolundan vurdu. Hırsız gibi.
Evimize hırsız girmiş, çok korktum.
Kolundan vurdu.
Ha, korumalar kolundan vurmuş. Kolunuzu adam gibi koruma olun.
Tamam komutanım, yeni bir gun aldım, nasıl?
İyi. Ha, ben gidiyorum çalış.
Adamı bari hastaneye götürelim.
Tamam, arabayı yükleyin. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Aferin koruma. Lan tüfeği bana ver. Ben, ben eskiden tüfekçiydim lan. Eşek herif.
Eski askersiniz yani hani komutanım. Yani komutanım eski askermişsiniz. Aa, komutanım yaralandı. Aa, silahı da aldı.
Ulan olur oldu.
Arkadaşlar adam silah aldı. Aa, arkadaşlar. Adam bizi vurdu.
Aa.
Ünlümüz de bayıldı.
Aferin lan.
Ne yapıyorsun lan?
Aferin. Aa,
Arkadaşlar bunu komutanımız alıp götürüyor. Bay bay. Vurdu. Babası arka oldu. Arka oldu. Aha. Hemen ki. Uf, çırpışını. Yeter. Ölme numarası diyen bir yere uzan.
Uzanma, geç.